Bugün Habbo'da oda vlogu yapıyoruz. L T D alırken ne yapıyorum? Nasıl bir serüven var? Bakalım. Ben normalde L T D gelirken son on dakika kala tuvalete gidiyorum. Şuradan kapıyı açıyorum. Dönüyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Burada bizim kasamız var. R X altı bin altı yüz var içinde. Güzel bir ekran kartı. Burada masamız. E, masamıza oturduğumuz zaman burada, e, eşyanı koy sat odası var. Şu şekilde. Ne yapıyorum ben? Geliyorum baba, oturuyorum buraya. Şöyle klavyemiz, mouse'umuz, her şeyimiz var. Açıyorum. Odalardan bakıyorum kimin odası full değil. Sonra mağazamız. L T'de gelirken burada ana sayfayı yeniliyorum. Gelince, e, kapatıyorum. Sonra tekrar açtığımızda buradan direkt ekran satın al yapıyoruz. E, kamerayı kapatmayalım. Öbür elimize alalım. Heh. Burada, e, kredimiz var. altı K kredimiz olmuş bu arada. Bir sürü şey sattık. Şimdi esas konumuza gelelim. Çekiliş yapacağız. Şöyle, e, çekiliş odası var benim. E, yazalım E R I Q P doksan iki diye. Oda yerine. Buradan, e, ben eşyaları dizeceğim. Bu odadan şu an daha yapım aşamasında, bittiği zaman videosu gelecek veya bundan önce gelir. Buradan çekilişimizi koyacağız. Katılın. Belki kazanabilirsiniz. Bir sürü eşyamız olacak. Her birini, e, tek tek çekeceğiz. Videomuz, e, bu kadar. Başka gösterilecek bir şey yok. yüz altmış beş hertz monitörde L T'de alınca hep ilk çekiyoruz. Bu şekilde diğer videoda görüşürüz.